İstiyorum. Ee, öncelikle ilk başta bildirim sistemiyle başlamak istiyorum. Şu anda bu telefonda uygulama yüklü. Görmüş olduğunuz şekilde tuş kilidini kapattığımda ve şöyle bir bildirim gönderdiğimde, hemen gönderiyorum. Evet, telefonunuza bu şekilde bildirim düşecek. Gün, günün kelimesi İngilizce ve Türkçe anlamı şeklinde. Burada hedeflediğimiz şey size hadi uygulamaya gir, bu testi çözersen şunu yaparsan gibi böyle zoraki bir şekilde değil de işte bankadan gelen, işte bet sitelerinden gelen, sevgilinizden gelen mesajların arasında bunları da görmeniz, okumanız ve günün içerisindeki normal akışa entegre bir şekilde kelimeyi öğrenmeye çalışmanız olacaktır. Şimdi bildirim sistemi bu şekilde. İçeriye, uygulamanın içine girdiğimizde bunu daha detaylı anlatacağım zaten. Şimdi hızlıca widget sisteminden bahsedeceğim. Uygulama telefonunuza yüklü olduğunda e, iOS ve Android cihazlar için ikisi için de widget geçerli mevcut durumdadır. Bilginiz olsun. Kilit ekranını özelleştirdiğinizde burada e, araç takımı veya widget ekleyin gibi bir alan bulacaksınız. Oraya kilit ekranı için NotiWord'ü seçip ekleyebilirsiniz. Buraya eklemiş olduğunuz bu widget veya araç takımı size o günün kelimesi veya sizin seçtiğiniz e, topluluk listesi de olabilir. Seçtiğiniz listenin seçtiğiniz seviyedeki kelimesini e, verecektir. Bitti dediğiniz zaman artık tuş kilidinizi her açıp kapattığınızda bu kelimeyi burada göreceksiniz ki günde kaç kere açıp kapatıyorsunuz. Bu sizin bileceğiniz bir şey tabi. Ama çok fazla kez bu kelimeyi ve anlamını gün içerisinde görmüş olacaksınız. Devam ediyorum. Ana ekran içerisinde uygulamalarınızın arasına da widget ekleyebilirsiniz. Ana sayfaya basılı tutup düzenle deyip araç takımı ekle dedikten sonra NotiWord diye arattığınızda gelecektir. Burada küçük, orta ve büyük olarak üç tane boyu var. Aşağı yukarı hepsinin işlevi, işlevleri benzer. E, duruma göre ve sizin istediğiniz düzene göre istediğinizi ekleyebilirsiniz. Bunu seçtiğimde istediğim yere koyabiliyorum veya bunu istediğim boyuta da getirebiliyorum. Orta boy olsun diye diyorum, diyebiliyorum ve büyük boy olmasını da isteyebilirim. Bu tamamen benim ana sayfa düzenimle alakalı bir durum. Ee, nedir durum? Şu an bildirimle görebiliyorum ve kilit ve ana ekrana koyduğum widgetlarla da görebiliyorum. Yani şu an ne oldu? Şu an uygulamaya hiç girmesem bile uygulamanın bugün bana öğretmeye çalıştığı kelimeyi aslında ben görmüş oldum. Zaten İngilizce öğrenmek biraz maruz kalma, kalmayla alakalı bir şey ve bizim maruz kalmamız lazım. Nasıl maruz kalacağız? Sabah, öğle, akşam günde beş yüz kere tuş kilidini açarken e, göreceğiz bu kelimeyi. Gördüğünce de, görünce de bir şekilde pekiştirmek istersek de uygulamayı açmamız gerekir.